Herkese merhabalar. Karavanla Gidiyoruz YouTube kanalından herkese tekrardan merhabalar. Şimdi bu videonun açılışını İbrahim kardeşime yaptıracağım. Yine İbrahim kardeşim yanımda. Motor, motosikletini büyük bir özveriyle burada yıkıyor. C B R bin R R motosikletini. Biz biliyorsunuz biz daha çok motosiklet sektöründe varız. Bu karavan sektöründe yeni yeniyiz.
Yeniyiz. Ama hızlı gideceğiz inşallah.
Aynen öyle. Kanka şimdi sen soluma gel. Mikrofon bende ya şimdi. Şu açılışı bir yap bakalım. Bugün ben bir inceleme videosu çekeceğim. Neyin inceleme videosunu çekeceğim kanka?
Ne inceleyeceğiz? Hayatımızda da çok <laughs> önemli bir yeri olan, karavanda da önemli parçalardan biri olan, e, nasıl desem tuvalet olabilir, lavabo olabilir, kasetli V C olabilir.
Olmazsa olmaz.
Benim için çok önemli bir...
Yani e, her şey olabilir ama çok önemli.
E...
İşte nerede? Şurada bir yerde. Gerisi Zeynep'te.
Karavanın olmazsa olmaz bir aparatını mı, bir ürünü mü desem bilemedim.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim için çok önemli olan bir e, ürünü inceleyeceğiz ve açacağız ve kuracağız karavanımıza. Gösteriyorum. Buyurun.
Ted, Thetford'un Porta Potti. Biz bu videoyu açmadan önce bir beş altı kere falan bu ismini bir tekrarladık.
Neymiş? Porta Potti üç yüz altmış beş.
Thetford. Evet. Biz üç yüz altmış beş modelini aldık. Ee, üç yüz altmış beş modelinin en büyük avantajı sifon kısmının biraz daha litresinin fazla olması ve atık tankının göstergesinin olması. Yani burası dolduğu zaman kırmızıya dönüyor. İstersen kutu açılışına geçelim Zeynep Hanım.
Geçelim. Açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu arada sen onu açarken ben şeylerini getireyim onun. Şimdi bu yalnız başına çok bir iş görmüyor. Bunun bir de bir kimyasalları var. Bu sifon kimyasalı. Bu da atık tankı kimyasalı. Bu ikisinin de olması gerekiyor. Şöyle yanına koyalım. Bu arada Zeynep Hanım büyük bir özveriyle açtı.
Evet.
Bunun kapağı
Kapak mı varmış burada?
olmalı. İçinde herhalde. İçinde olabilir belki. Aç bakalım.
Yapmayı öğrettik bizler.
Kapağı olmalı ya. Kapağı nerede onun?
Heh, burada.
Heh, kapağı. <laughs> Kısa süreli bir kalp krizi. Yola çıkmadan önce. Şimdi burası sifon kısmı. Burası klozet. Klozet kapağı var burada. Burada kapaklı bir şey var. Şimdi bunu biraz bir inceleyelim.
Şey gibi hissediyorum.
Hiçbir şey anlamadık.
Çocuğa lazımlık almış gibi hissediyorum.
<laughs> Değil mi? Ne diyor? Önce diyor. Bak bunlara bakman lazım.
Ne diyor?
Önce diyor aç aç.
Evet.
Şimdi ben bunun videolarını izledim kanka.
Arkadaşlar şöyle yeni, yeni...
Yurt dışı <laughs> yurt dışı video bir makara yapmaz mıyız lütfen?
<laughs> Tamam, sakin.
Şimdi ben bunu yurt dışı videolarını izledim. Ben size bunun tanıtımını yapıyorum. Bu elimde görmüş olduğunuz ürün. Bak şimdi kapat bunu da.
Evet.
Kapat orayı. Tamam. Bunu da kapat. Porta Potti üç yüz altmış beş modeli. Şimdiki burası sifon kısmının su doldurma yeri ve kimyasal doldurma yeri. Buraya bir miktar bundan koyacağız. Bir miktar da suyla dolduracağız burayı. Sonra bu kapağımızı kapatıyoruz. Bu neymiş Zeyno?
Bunu tam bilemedim de o kapatıyor. Bunu herhalde bakarız, inceleriz biz.
O yedek olabilir mi acaba? Çıkar bir yerden. <laughs> Burası klozet kapağı. Burası klozet kısmı. Şimdi buraya lavabonuzu yaptıktan sonra öncelikle buradan sifonu böyle pompalıyorsunuz. Sifon suyu akıyor.
Hmm. Sifon suyu da şuradan akıyor.
Sonrasında da buraya çekip lavaboyu temizliyorsunuz. Lavabo değil, tuvaleti.
<laughs> Aynen.
<laughs> Burayı çekip tuvaleti temizliyorsunuz. Sonrasında da bu atık tankı dolduğu zaman sonra bunu şu arkadakini böyle çekip mandalını bunu alıyorsun, tut bakalım. Evet. Bu arkadaki mandalı ayırdıktan sonra tüm olayın olduğu <laughs> kısma geliyoruz. Kapak kapağı da ayrı çıkıyor.
Kapak da buranın.
Kapağı da buraya takıyorsunuz. Bunun toplanması tamam oluyor. Sonraki level ise bu kapağı açıyorsun.
Kapak acaba takılı mı kalıyor yok?
Kapağı açtıktan sonra bunu, bunu böyle çeviriyorsun. Boşaltmak için de buradaki düğmeye basılı tutuyorsun. Buna basıp boşaltıyorsun. Ya tuvalet giderine ya da benzinliklerdeki kanalizasyonlara, herhangi bir kısma.
Kanalizasyon. Şurası ne?
Burayla bir işimiz yok bizim. Bu kapağı tutuyor herhalde.
Hmm.
Bu kısmını da böyle göstereyim. Bunu böyle çeviriyorsun. İş bittikten sonra bu kapağını da kapatıyoruz.
Oldu cincir.
Kapağı kapattıktan sonra tut bakalım kamerayı.
Mermi.
Sonra bunu alıyoruz. Tabi bunu buraya kimyasalla dolduruyorsunuz. Buraya da onu da göstereyim hatta. Buraya da atık tankının kimyasalını dolduruyoruz. Bir miktarda. Az bir şey de su dolduracağız. Çünkü bunlar konsantre. Yeni seri bunlar. Diğerleri büyük kutu. Kutu hacminden yer kazanmak için konsantre yapmışlar. Yani beş yüz gram koyup su koyup sulandırıyorsun.
Çarpan faktörü giriyor devreye orada. Sonra bunu böyle oturtuyorsun. Önce ön taraf pardon.
Kapaktan mı acaba?
Önce ön taraf, sonra arka herhalde.
Evet. Böyle de oturdu şu anda. Şu an hazır. Hatta bak şöyle göstereyim ben. Şimdi bu elimde görmüş olduğunuz ürün böyle. Benim boyum bir seksen.
Aşkım bu görüntüyü verdi. <laughs>
<laughs> Şey yapıyormuşum. <laughs> Bence gayet başarılı. Güzel. Hayırlı olsun. <laughs> Güle güle kullan.
Hele öyle lazım.
Porta Totti. <laughs> Gel bunu koyalım şimdi şeye yerine.
Hadi yerleştirelim.
Orada da gösterelim. Burada da dolduğu zaman burası kırmızıya dönüyor. O fotoğrafta göstermiştim dışarıda size. Kırmızıya döndüğü zaman zaten sifon suyu bittiği zaman atık tankı da dolmuş demektir. Değil mi İbo? Şimdi bunu yerine koyalım. Az gözükecek bakalım.
Karavanımızı da güzelce temizledik.
Evet, bunun da yeri burası olacak. Yani burada düşündüğün zaman bunu böyle oturacaksın. Burada böyle çok rahat açacaksın gazeteni.
Bayağı rahat.
Alacaksın telefonun eline böyle.
Şey çalışmıyor değil mi ışıklar?
Yok şu an.
Açayım.
Açamazsın. Kapa.
Şey, jeneratörüm kapalı.
Kapalı her şey. Böyle. Porto Totti.
Al.
Neden üç yüz altmış altı değil üç yüz altmış beş?
altmış yok iki yüz altmış beş mi ne vardı herhalde.
Al bakayım aşkım.
O zaman
Onun tankı daha küçük. Bir de e, şey göstergesi yok. Atık tankı göstergesi yok. Yere biraz daha yakın o. Ve küçük. Sen beğendin. <laughs>
tamam orada.
Bence bunu ortalayalım aşkım. Çok kenarda kalırsa sıkışı olmasın böyle.
Tamam.
Ya zaten onu geçici böyle şeyle
Ben...
Yok, öpücükle tutturacağız aşkım oraya zaten.
tutturacaksın oraya.
Aynen.
Sabitleme işini de şöyle çözdüm ben. Bunu dibe kadar yanaştırdım. Buraya bir tane öpücük koydum böyle. Şöyle. Önüne de bir tane öpücük koydum. En azından seyahat esnasında oynamaması açısından yeter. Zaten çok sallantı olmuyor. Çok da güzel oldu. Yakıştı. Hayırlı olsun. Güle güle kullan diyeceğim ama
Teşekkürler. Güle güle kullanırım.
karavanın artık karavanımızın son eksiğiydi portatif tuvaletimiz. Bunu da almış olduk. Şu an hiçbir eksiğimiz yok. Aslında yani bir tente eksik. O da benim gözüm eksik değil. Çok da dert etmiyorum. Onu daha sonra taktıracağız. Onun dışında geri kalan her şey tamam şu anda. Bir düşündüm de o arada belki bir eksiğimiz var mı diye. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.